seksen yedi nasıl ya? Devam.
Siktir ol git Kemal. Siktir ol git Kemal. Siktir ol git Kemal. Mersin'de doğdu, İstanbul'da oldu. O bu çocuğu Kemal Caparlar.
Uy.
What the?
Sir, license and registration, please.
I got a number. Andreas got a number.
Çok zekiydi salak dediğim. Yani kuş tavuk gibi davranıyordu ama. Muhabbet kuşu. Muhab deprem oluyor. Onunu sikeyim.
Oy.
Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. Biram döküldü o çocuğu. Ananı sikeyim ya. Biramı döktü ya.
Gordy, look at this. Stop. This house looks
Hayatına sövüyor oğlum.
Ha.
exactly like yours.
Wait, what?
They even have your bedroom window up there.
O neymiş lan?
Yo, this guy right here is mad sketchy, bro.
You ain't gotta worry, girl. I won't kidnap you. You mad ugly.
Oh.
Yo, that one there was a violation. Personally, I wouldn't.
Abi Alzheimer mısın sen? Yok değilim. Abi Alzheimer mısın sen? Yok değilim. <laughs> Şakayı anladın mı?
Ben bunu izledim mi?
Başka videolarda.
Oğlum ne oluyor? <laughs> Ananı sikim, biz bunu dün izlemedik mi diyor biri de chatte.
Zaman kırılması mı yaşandı mesela?
Anlamıyorum şu an.
Zaman iki paralel evren çarpışmış olabilir mi?
Ben izlemedim abi bunu herhalde. O eski değil abicim bu. altı gün önce.
on yıllık klip ama.
Ben dün nasıl ya izledim mi? İzlemedim ya.
Yok izlemedin.
Tamam abi izlemedim. Bazı klipleri hatırlıyoruz sadece.
Hemen amına
Her yerde paylaşılıyor.
Sen mi siktin Yarra.
Sen ne diyorsun lan?
Sana değil ya.
Alo?
Kayra, Kayra Efe elli beş altmış altı.
Ali ben çok korkmaya başladım. Ananı sikim bir şeyler oluyor. Ne oldu az önce Ali'ye ne oldu?
Neye ne oldu ya?
<laughs> Orospu çocuğu simülasyon bozuluyor.
Abi bak Fransa Fransa Speedboost gibi oluyor başladı bu. <laughs> Bu olayın sonu kötü, ben size söyleyeyim.
Ali N P C'ymiş ananı sikeyim.
O yüzden hiç uyumuyormuşum, hep uyanıkmışım.
Hemen duruma göre şaka çakıyorum, görüyor musun?
Çekiyorum
Bu benim refleksler.
Çekiyorum love.
Bekliyorlar Ha, geliyorlar.
Bunu yeni trendiniz vallahi. Girdi gördüğün an.
Allah Allah.
Ayberk'in yayınlar.
Allah! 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 Allah!
Ananı sikeyim.
Oha!
Dalağını siktiğim.
Yemi yememiş lan, yok lan, şey yapmışlar. Yememiş yememiş böyle bir boyuna.
Yemiş oğlum.
Oğlum bir şey var Ali, onu bulsana bana. Elsa'ya alacağım bunu hediye.
Bulayım.
Ay Elsa ışık yazdım. Ee, Samuel Light yazsam çıkar mı o?
<laughs>
Dog Light falan yazsam. Abi Samuel'in birine bir ışık bir şeyi çıkmış. Bulamadım da internette. Kim atmıştı bana onu ya? Dur bir dakika. Aa, Çisil atmıştı.
Ee, nasıl bir şey?
Çisil galiba. Dur. Abi böyle şey ya. Dur bulacağım. Heh buldum. Ali bunu sana Insta'dan atıyorum. Bunu bana şeyini atsana, linkini. D C'den.
Tamam. At bana.
Yine telefonda her şey açık kalmış.
Ne oluyor lan? Ha.
<clears throat>
Ne oluyor oğlum?
Abicim tamam yedi sıfır vallahi tamam mı? Konuştuk üstüne konuştuk, kaç dakika geçti ya. Gelen yedi sıfır yazıyor, bir daha başlıyor ya. Konuştuk abi zaten. Yolla Ali.
<laughs> Tamam bir bulayım kanka, bir dursana.
Attım ya.
Tamam oğlum, atar atmaz nasıl bulayım, bir dur.
Nasıl nasıl bulayım? Attım zaten, bulmuş oluyor.
Lan videoyu izlemiş oluyorum.
Lan videoyu izleme, linkini at direkt, ben vereceğim ekrana.
Şey.
Nasıl mutluyum ya.
Ha. Sen video linkini mi istiyorsun benden?
Videonun linkini bana D C'den at.
Ha, ben ürünü bulup ürün linkini atacaktım sana.
İnsanlara da göster.
Allah'ım yıllar sonra, yıllar sonra güzel bir maç izledim. Huzurlu, rahat. Nasıl mutluyum ya.
Bak bak chat. Çok güzel lan. Ananı s**. Oğlum çok güzel lan. Tasmasında böyle.
R G B <laughs> Tüyleri de uzun ya.
Köpeğe niye R G B yaptınız? Zarar vermez değil mi?
Yani zarar verecek oğlum.
Hayır ne bileyim, elektrik falan çarpar mı acaba bir kısa devrede bir şeyde suya muya girse ıslansa.
Abi bir şey diyeceğim. Bizim Trendyol anlaşması devam ediyor mu?
Hiçbir şey olmaz. Yok. Niye?
Tamam o zaman. Ben sana chatten attım şeyin linkini.
Canım istemedi bu.
Ne para...
Aa. on beş dolar. Bunu bana özelden atsana. Bunu alacağım ben bir. Bir deneyeceğim olacak mı diye.
Atıyorum.
Keşke Mendebur Lemur bunu alaydı değil mi?
Burada amına koyayım son ses müziği açmış. Arıyorum açmıyor, kapıya vuruyorum açmıyor, amına koyayım ana şarteli indirdim. Ne aramıyor sesi şimdi.
Faster! I gotta go fast.
No, you're not cool.
How about now, Benson?
Ne oluyor abi?
Oh, so nicht jetzt die Katze ausgegangen bin ich.
Allah!
I'm just wondering. Do you want a kiss?
No, I'm okay.
You're okay? Wait, how can I?
Show me what you got. All right. Tanaya? Okay, no.
Kemal'in çocukları yazmış.
Oğlum az önce bunlardan birisine bastım. Yeşil bir duman çıktı lan, bak dur. Nerede?
Aa!
O mantarı.
Oha! O ne lan?
Gitti o mantarı. Az önce bunlardan birisine bastım.
Makao bu ne mantarı?
Lan bak dur. Nerede?
Timo mantarı.
Timo mantarı.
Nasıl ya?
Temel bir gün ayakkabıcıya gitmiş. Ayakkabıyı denemiş. Ayakkabı biraz sıkmış. Ayakkabıcıya söylemiş. Hani biraz sıkıyor diye.
Makao bu ekibin beyni.
Ayakkabıcı demiş ki iki hafta falan sıkar abi demiş. Temel'e demiş bunu. Temel de demiş ki o zaman iki hafta giymem. Komikti bu.
Better than others.
You really think you're that much better than me?
Oh, I think we both know the answer to that.
Hadi bakalım buyur.
Oh, I see. Oh my god.
Evet arkadaşlar, E B A T V mezunu bir mimarımızın tasarladığı eve giriyoruz. Gördüğünüz gibi dış kapı. Sonra tuvalet var burada. Yani içeri sıçmadan giremiyorsunuz. Ondan sonra salona geçiyorsunuz.
Oo.
Put your head on my shoulder.
Oğlum bu çok iyiydi lan.
Put your head on my shoulder.
Çok iyi lan.
Yeah, yeah, you already know how it is. Look at that.
Az siktir, çok iyi.
Try and hold your breath for two minutes.
Nalo.
Two minutes.
Nalo.
Geliverdim.
Holding my breath for two minutes.
And why is that?
That's way too long.
I know it is. I just wanted to hear you say.
Az siktir. Oğlum yine adam bir hareket yaptı bak, ikon oldu ya. Herkes yine yapıyor değil mi bunu? Şu hareket gol attıktan sonra yapılıyor ya şu an. Bu aralar.
Yo, ben yapmıyorum.
Abicim sen futbolcu musun amına?
Ha, ben gol atmıyorum o yüzden değil mi? Doğru doğru.
Yapıyor abi, çok gördüm.
Yeah. Yeah, I came in with a saw. Yeah, I came in with a saw. Yeah, bitch. I
Nasıl ya?
Ne oluyor abi? yedi sıfır bu arada. Ne bu? Neydi şimdi bu? Bu ne, böyle bir akım mı çıktı? Naruto ile Sasuke şey değil mi?
Yo.
Anime karakterleri.
Bir, iki, üç. Trabzon. Trabzon.
Benim FIFA şeyle V L'ler amına koyayım.
No, you hit me in the front of it. Remember when I was at a red light, you went in front of me and hit my car.
Oh yeah? <laughs> Okay.
Look, you were here, and she can look. You see?
Ee. Oha! Oğlum kötü çarpmış lan.
Geldi geldi.
Çok iyi. Çok iyi ya. Mafik yayın aç da hadi bir R X, R X yap ya.
Oğlum, ne olur, ne olur ya.
Ne?
Kanka beş milyon diyor ya.
beş milyon mu şu an o araba?
Evet. Bir tane var oğlum zaten.
Kaç model?
Adam akıllı böyle binebileceğin, sürebileceğin bir tane var.
Kaç modeli beş milyon o arabanın?
doksan beş mi? doksan yedi mi? Ya ikisinden biri.
O neymiş oğlum?
R X yedi işte ya. Bir tane var. O da beş milyon diyordu en son. Geçen sene diyordu yani.
Supra.
Yes, but I wanted to do hood rat stuff with my friends.
I'm from the middle finger. I'm from the east side. Yeah.
Kemal tek yayınlık paran. Abartma lan sen.
Bu yıl nasıl aldatıldığımı. Abi ben de yalama yaptı aldat aldatılmak lan. Herkes merakla noktalama videosunu bekliyor şu anda. <laughs> Kardeşlerim, aşk yazıldığı gibidir. A ünlü ya, K ünsüz. Aşk aynı ünlüyle başlar. Yani sesli başlar. Ve K ünsüz ya, sessizle biter. Ve yazıldığı gibi çok kısa sürer. Hiçbir şey anlamazsınız.
Ha siktir.
Benim hayatın özeti.
Buyurun, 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 buyurun. Ah lan. Mafik.
Kemal Elsa için
Benim öz biyografi.
Sen anlat bakalım Mafik en son.
üç yüz, dört yüz, dört yüz
Vallahi
Ne zaman sevgilin vardı?
Prime'ımdan beri sevgilim yok ve gayet mutluyum ben bu durumdan, olmasın.
Prime olduktan önce mi?
Gelen bir şey götürüyor, giden bir şeyler yapıyor. Amına koyayım, hayatımı siktiler yeter lan.
Oha lan.
Oha lan.
üç yüz dört.
Şey Tuğkan abi diyordu ya, e, camdan yapmayın kalbinizi çok kırarlar işte. Benimki camdanmış, çok kırıldı.
Ya orası çocuğu adamın şey dediğiyle niye dalga geçiyor? <laughs> Her şeyden de haberdar amına koyayım şu platformda ya.
Ama farkında mısın kanka? Bak mesela ben Prime'dan beri hayatıma hiç herhangi bir kadın almadım.
Doğru. Doğru.
Bayağı da mutluyum yani bu durumdan.
Kaç ay oldu? Ne kadar oldu?
Böyle de devam edeceğim sanırım. İki ay falan oldu herhalde.
İki aydır falan. Peki mutlu musun şu an halinden, durumundan?
Hmm. Bayağı da mutluyum. Kimse de girsin istemiyorum mesela.
Mesela abi bak böyle bir şey çok tuhaf bir olay. Mesela Ali tam aksine, Ali mesela hayatına biri girdikten sonra çok mutlu oldu. Ama Mafik hayatında biri varken mutsuz oluyormuş mesela. Bu demek ki karşılaştığın insanlarla alakalı bir şey olabilir mi?
Muhtemelen olabilir valla.
<chuckles>
Bana hep salaklar denk gelmiş.
Sen Kemal mi?
Ya öyle de deme de.
Peki ya sen? Benim durumum çok farklı ya. Benim olayım biraz farklı yani bu konularda. <clears throat>
Emotional damage.
Ya masayı da buraya.
Yok abicim benim benim farklı ya. Benim böyle yani mutluluk mutluluk anlayışım biraz farklı. Öyle diyeyim. Yani ben Ali'nin mutlu olmasıyla da mutlu olabilen de bir insanım mesela. Hani kendim çok mutsuz olayım, Ali'nin bir mutluluğunu göreyim, mutlu olurum. Yani kendi yakın çevremin öyle. Ne bileyim, sizden biriyle ilgili bir şey görürüm, çok mutlu olurum. Bazen anlık bir mesaj gelir, ona mutlu olurum. Böyle izleyicimin birinin çok güzel bir şey olmuştur hayatında. Ona mutlu olurum. Yani öyle benim genel daha hani o da böyle halka arz edilmiş bir mutluluk da var yine yine benim içimde yani. Hümanizmden geliyor olabilir içimdeki. Kendimle ilgili şeyler çok çabuk geçer genelde. Yani kendi mutluluğum da çok kısa sürer. Mutsuzluğum da kısa sürer genelde. Unutuyor, unutkanlık var bende. <laughs> Unutuyorum. Dün ne oldu unutuyorum. Birden unutuyorum mesela. Vallahi diyorum bir, birden unutuyorum, bir şey oluyor. Hani çok büyük mesela kavga etmişiz Ali bilmem ne falan böyle. Benim içimde bir nefret kalmıyor ertesi güne mesela. Gidiyor, anladın mı? Unutuyorum yani. <clears throat> Başka da ne olacak? Başka yani. Hani tabii ki de anlaştığım bir hayatımı paylaştığım ve karşılıklı olarak anlaştığımız bir sevgilim varken mutluydum tabii ki de.
Eğer duymak istediğiniz oysa.
Ama Kemal çok duygusal, yani duygusal bir insan değil demek istemiyorum da yani nasıl anlatayım? Birçok insanı duygusal olaylar hayatını çok etkilerken Kemal'i o kadar etkilemiyor. Ne pozitif ne negatif yönde.
Yani düşünüyorum hayatta neler neler var, ne dertler var falan. Yani benim o gün ona takılmam biraz lüksmüş gibi kalıyor gibi hissediyorum. Yani duygusal olarak o an üzülme duygusunu yaşayacağıma bunun çözümü için uğraşıyorum ki ertesi günde üzülmeyeyim, öbür günde üzülmeyeyim. Hani onun için böyle genelde dediği gibi yani annem. Mutluluğum da mutsuzluğum da çabuk geçiyor yani.
Ya bu sadece ikili ikili ilişkiler için geçerli değil.
<clears throat>
Atıyorum ekip olarak bir olaya hepimiz çok duygusal bakıyorken en e, objektif ve duygulardan arınmış şekilde bakan hep Kemal oluyor.
Belki de evet, bak objektiflikten dolayı olabilir, doğru. Olabilir. Daha böyle reality ile birlikte olabilir yani. Devam. Devam.